Sevgili Motobox dostları, herkese merhaba. Bugün Motobox olarak sizlerle 250 cc sınıfında en çok sattığımız Joymax'in Joymax 250 Z Plus'ın yeni Euro 5.5 motor normuna sahip, Euro motor normuna sahip olan 2025 modelini tanıtacağız. Tabii en büyük özellik burada, biraz sonra detaylarda göreceksiniz. Artık çok büyük gelen talepler üzerine Joymax'te yenilendi ve artık TFT ekranla geliyor 9 inçlik ve anahtarsız çalıştırmayla geliyor ve yeni LED aydınlatmayla geliyor. Bunları baştan söyleyelim. Çok geniş bir Joymax incelememiz Motobox, YouTube Motobox kanalımızda var. Hem takip etmeyi hem de üye olmayı unutmayın. Bu güzel içerikleri, istediğiniz içerikleri yapabilmemiz için. Şimdi orada da zaten geniş incelemesinde de hep bahsettik ama Joymax bu sınıfta 3 tane temel markanın 3 tane modeli var 250 cc sınıfında ve bunlardan bir tanesi de Joymax. Genellikle Joymax biz yani çok iyi satıyoruz. Neden 250 cc sınıfında? SYM'nin iki tane ana ögesi var. Bir tanesi sağlamlık, seramik motor teknolojisinden gelen. İkincisi de yani parçalarındaki sağlamlık, motorundaki sağlamlık. İkincisi de konfor ögesi. Genellikle uzun yol yapıyorsanız, uzun yol derken şehir içinde kısa trafiklerde, yani kısa otobana çıkmadan yaptığınız seyahatlerde bir 125 cc, 150 cc yeterli olurken eğer günlük rutin gidiş gelişiniz içerisinde otoban etapları da varsa o zaman biraz ayaklarınızı daha uzatmaya ihtiyaç duyduğunuz, gördüğünüz gibi bir motor ihtiyacınız oluyor. Ama sadece ayaklarınızı uzatmak için değil, aynı zamanda 110-120 km hız bandının yeterli olmadığı. Ben otobana çıkıyorum ve gerektiğinde bir kamyon ya da önümde geçen bir şeyi sollamam gerekiyor. Ortalamada 110-120 km hızla gidiyorum ama bazen de 140, 145, 150 km hızlara çıkmam gerekiyor dediğinizde ihtiyacınız olan gücü 250 cc veriyor. Burada da gerçekten 2-3 alternatiften bir tanesi Joymax. Joymax'in özelliği şu. Rakiplerinde 15 inç varken burada 14 inç var ön tarafta. Yani artık diğerleriyle her şey aynı. Burada da işte TFT ekranı var, anahtarsız çalıştırması var. Bu arada tork olarak zaten rakiplerinden güçlü. 24 Nm tork ve 24 beygir güç sunuyor. Bu açıdan zaten güçlü ve bu sınıfta 250 cc sınıfında torkunu en düşük, maksimum torkunu, yani maksimum itiş gücünü, vurma gücünü en düşük devirde veren scooter da Joymax. 5500 devirde veriyor. Çünkü açtığınızda 5000 devirlere geliyorsunuz ve hemen maksimum torkları yakalayabiliyorsunuz. Maksimum çekiş gücüyle gidebiliyorsunuz. Bu aynı zamanda ekonomi de getiriyor. Ya da yokuşlarda durup kalkmanız gerektiğinde, iki kişiyle tırmanmanız gerektiğinde, özellikle iki kişiyle tırmanmanız gerektiğinde size daha yüksek bir çekiş gücü sağlıyor ve bu rakipleriyle arasında böyle %15, %20'lik bir fark.
Öyle %3'lük, %2'lik falan bir fark da değil. Yani çok kendini kanıtlamış bir makina. Mesela ben şöyle bir örnek vereyim. Bizim kullandığımız 2015 model bir Joymax'imiz var. 70.000 kilometrede düzenli olarak da kullanıyoruz. Eğer düzenli olarak yağını değiştiriyorsanız, bakımlarını yaptırıyorsanız yetkili servisinizde size gerçekten 100.000 kilometre rahat rahat hizmet verebilecek bir makine 250 cc. Bütün ihtiyaçlarınızı görecek, şehir içi ve şehir odaklı, şehir içinden ziyade şehirdeki işlerinizi yapabilecek en ideal scooterlardan bir tanesi. 250 cc, özellikle bu sırtınızı dayayarak rahat etmek istediğinizde, bir de şimdi tabii şu da var, yani indiriyorum hemen de iner, görüyorsunuz. Bu sınıfta bu arada yine 250 cc sınıfında tek silindirli scooterlar içerisinde 3 tane büyük zaten satan model var. Bunların içerisinde yere en rahat bastığınız, bu selenin de yapısıyla da ilgili. Ben mesela şimdi 1.77 boyundayım. 750 mm, yani 75 santimle yere dokunuyorum. Yani şurayla yer arasındaki mesafe, selenin, ortalama selenin yüksekliği 75 santim. Bu sınıfın en düşüğü. Ve bu sayede de ta 1.63, 1.65 boylardan başlayıp 1.85 boylara kadar rahatlıkla ayaklarınızı uzatarak kullanabileceğiniz, rahatlıkla iki ayağınızı yere basabileceğiniz bir konfor sunuyor. Bu özellikle seçilmiş. Ön tarafta 14 inç, arkada da 13 inç lastiğin seçilmesi, daha doğrusu jant çapının seçilmesinin bir önemi var. Özellikle asfaltlarda çok kolay yıkılıyor kenarlara, sol taraflara ya da sağa döneceksiniz. İki kişiyle birlikte rahatlıkla sizi ayağınız uzatılmışken bile hiçbir çaba harcamadan şerit değiştirmelerde araçların arasından geçmek durumunda kaldığınızda size büyük bir konfor sunuyor. 14 ön ve 13 arka. Bunu genellikle Suzuki'de kullanır. Eski Burgman'lardan gelen bir gelenek biliyorsunuz. O da konforuyla ve yere yakınlığıyla nam yapmış bir motordur. Her ne kadar rakip de olsa bu onun tabii yeni versiyonu aslında Joymax baktığınızda ve yaklaşık 20 yıldır çıkıyor. Joymax'i zaten genellikle Joymax alan ve kullanan bir insan eğer şehir içerisinde, şehir bölgesinde kullanacaksa günlük otoban etapları 20-30-40 kilometreler gidip 20-30-40 kilometreler dönmeyi gerektiriyorsa Joymax alan hep Joymax alır ve yeni modelinin peşinden de gider ki nitekim bizim de ilk partide şimdi 2025'in Temmuz'uyla gelecek demiştik. Geldi Euro 5.5'u ve ilk partideki tüm motorlarımız tükendi. Çok güzel de bir kampanyayla yine yani 2025'in Temmuz'u için nakit fiyatıyla hem de size kredi kartını 12 taksit seçeneğiyle 9 ya da 6 taksit seçenekleriyle de birçok ödeme seçeneği de sunuyor. Genellikle kullanıcılar, Joymax kullanıcıları daha sonraki modellerini de hep seçerler ve hep Joymax'le ilerlemek isterler. Çünkü gerçekten konforlu bir skuterdir. Bununla nam yapmıştır. Bizim zaten Motobox kanalında, YouTube kanalında normal standart manuel ekranlı Olan modelinin tanıtımını ve oradaki yorumları izlerseniz, genel olarak da insanların Joymax hakkındaki kullanıcıların yorumlarını izlerseniz, sonuçta biz kendi sattığımız motoru tanıtıyoruz. Bilgileri size veriyoruz ve fikir edinmek size kalıyor. Ama diğer kullanıcıların yorumları da çok önemli. Bizim burada gördüğümüz kadarıyla kullanıcıların yorumlarından ve bizim kendi fikrimiz bu motorun şehir içi için ideal scooterlardan bir tanesi oldu. Şimdi birçok özelliği var. Dediğim gibi bunun normal manuel kullanılmış olanında da hani 2024 modelinin tanıtımında da birçok ayrıntılarını verdik ama yeniden vermekte fayda var. Önde 14 inç, arkada 13 inçle basıyor ve wheelbase'i bir motosiklet kadar neredeyse 1.53,5, yani bu sınıfın ortalamalarının bir tık üzerinde, bir parça daha üzerinde diyebiliriz. İki lastiğin orta noktasının göbeklerinin arasındaki mesafe, bu wheelbase dediğimiz aks mesafesi 1 metre 53 santim. Bu da size özellikle otoban etaplarında çok büyük bir konfor sağlıyor. Önde 14 ve arkada da 13 inçin olmasının etkisiyle de çok yere yakınsınız ve bu nedenle de özellikle bir de bunu depoyla birleştirdiğinizde, tam ortada 12 litrelik deposunu da birleştirdiğinizde ağırlık merkezi de aşağıda olduğu için, motor da aşağıda olduğu için, bu arada yerden yüksekliği 16,5 santim, yani çok yere yakın vurma falan söz konusu değil. Ama genel olarak yere yakın oturuyorsunuz. Bu arada süspansiyonu da hem önde hem arkada 10 santimetrelik bir mesafeye sahip. İdeal bir asfalt skuterı. Küçük stabilize etaplarınızda da tabii kullanabilirsiniz ama bir stabilize yollar için yapılmış bir adventure makine değil. Tamamen şehir içine yönelik. Yani işte bir banliyöde oturuyorsunuz. Yani şehrin merkezinden 20 kilometre 30 kilometre ötedesiniz. Şehre hızlı gelip gidebilmek için. Gerektiğinde otobanda gazı açıp 145-150 kilometre hızlara çıkmanız gerektiğinde çıkabileceğiniz, rahatlıkla gördüğünüz biraz önce hani ayağımı indirmek zorunda kaldım. Rahatlıkla tutabileceğiniz iki ayağınızla bir scooter. Dolu ağırlığı, kuru ağırlığı 172 kilo, dolu ağırlığı 185 kilo. Tam bu sınıfın ortalamalarında ideal boyutta dediğim gibi 75 santim sele yüksekliğiyle ve 75 santimde, 75,5 santimde eniyle, yani şurada genişliği görüyorsunuz, omuz genişliğiyle rahatlıkla aralardan geçebileceğiniz bir size en genişlik sağlıyor. Bunu söylemişken aynaların hiç uzatmaya bile ihtiyacı yok. Çok rahat görebiliyorsunuz omuzunuzun dış tarafını genişte yapısıyla. Öndeki cam ayarlanabilir bir cam. Şu anda üst pozisyonunda, bir alt pozisyona getirebilirsiniz ve yaklaşık 3-4 santim daha aşağı olabilir. Yükseğe alıp buradaki, yani benim boyuma göre 1.77'ye göre buradan kaskımızın önüne çarpıyor. Yani camı rahatlıkla kapattığınızda rüzgarı da göğsünüze yemeden, ama gerektiğinde buraya bir deflektör takarak küçük bir parçayla da sizin kaskınızın üzerinden de rüzgarı geçmeye yarayacak bir aparatla da önden rüzgar almanızı da engelleyebilirsiniz. Dediğim gibi LED aydınlatması da çok güçlü. Ben şimdi inip bunu orta ayağa alırken de bu arada şöyle çok gerçekten kolay bir makine. Çok güzel dengeli yerleştirilmiş bir orta ayağı var. Arka tarafta oturacak kişi için ayak basma yerleri çok güzel düzenlenmiş. Ön taraftakine çarpmayacak şekilde geniş oturuyorsunuz. Hemen hemen her boyutta bir artçı için yeterli bir alan sunuyor. Çanta Taşıma demirini taktığınızda kendi orijinal çantasıyla ya da farklı marka çantalarla kendi renginde çantasıyla, bu da yeni bu arada kozmik gri, bronza yakın bir gümüş renk, kozmik gri yeni tonuyla da çok kaliteli duruyor. Bununla aynı renkte bütünleyeceğiniz çantasıyla da sırt dayamanızla da uzun etaplarınızı rahatlıkla geçirebilirsiniz. Bu arada bu bel desteği hem 1-2 santim öne hem 1-2 santim arkaya oynayarak sizin boyunuza göre, bacak boyunuza göre, vücut yapınıza göre bunu öne ya da arkaya getirerek hem arka tarafı rahatlatmak hem de sizin sırtınızdaki desteği kendinize göre ayarlamanız mümkün. Yenilenen dediğim gibi 3 tane temel ufak küçük küçük birçok detay var ama ana özellikleri artık bir TFT ekran olması, ayrıntılarda göreceksiniz. Artık anahtarsız çalıştırmayla ve alarmla geliyor olması ve arka LED hem önde hem arkada, önde çift, arkada da LED yeni aydınlatmalarıyla ve stop grubuyla daha da modernleşmiş, daha biraz daha rafineleşmiş, Euro 5.5'un etkisiyle de biraz daha pürüzsüzleşmiş bir, zaten yani bir tek silindirli motorların klasik vibrasyon sınırında ama daha pürüzsüzleşmiş gördük biz. Biraz daha güçlenmiş gibi geldi Euro 5.5 olmasına rağmen ve tabii ki bu motorun özelliklerinden bir tanesi de frenaj. Şimdi burada önde dediğim gibi 14 inç jantlarla 10 santim süspansiyon mesafesiyle ve öne doğru genişlemiş gördüğünüz gibi açıyla açılmış bir amortisör açısıyla birlikte buraya gelmiş olan yeni bir radyal fren tertibatını görüyorsunuz. Bu da frenlemeye direkt etkileyen, daha güçlü frenlemeyi sağlayan ki Joymax frenleriyle de her zaman önde bir scooter'dı zaten. Yeni fren kaliperleriyle de bunu da daha güçlendirmiş oldular. Arkada standart amortisörleriyle geliyor. Sele altına baktığınız zaman ayrıntılarda zaten göreceksiniz sele altını. Yaklaşık size 40 santim, yani bir tam kask, bir yarım kask ve onun yanına da yağmurluğunuzu, eldivenlerinizi falan koyabileceğiniz kadar geniş bir alan. Zaten aydınlatması var. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bütün pratik özellikleri, ön taraftaki büyük torpido gözüyle, USB çıkışıyla size bütün ihtiyaçlarınızı giderecek bir maxi scooter'ın vermesi gereken her şeyi veren, SYM'nin kaliteli, bizim de satmaktan mutluluk duyduğumuz, insanların, kullanıcıların memnun olarak ayrıldığı, düzenli bakımlarını yaparak yıllarca sorunsuz kullanabileceğiniz skuterlardan bir tanesi. Komponent olarak da gerçekten bu sınıfta SYM'nin ayrı bir yeri var. Birkaç tane iyi markanın içinde artık bugün SYM Türkiye'de kaliteli markalar arasında kaliteli 5-6 marka sayabiliriz. Hani üst düzeyde kalite sunduğunu iddia eden 4-5 markadan bir tanesi ve 3. sırada. Dünyanın birçok yerinde 1. sırada. Türkiye'de de gittikçe gücünü artırıyor. Bazı modellerde birinci sırada satıyoruz. Yani böyle çok ayrıntılara girmek istemiyorum ama bizim yakın coğrafyamızda işte Yunanistan'da, Romanya'da bunlar hep birçok modeliyle, skuterlarıyla hep diğer rakiplerin önünde birinci sırada satan bir marka. Kaldı ki İtalya'da bile bazı modelleri ilk üçün içerisinde, İtalya gibi büyük bir scooter pazarının içinde. Yine keza Portekiz, İspanya gibi bizim coğrafyamızda, Akdeniz coğrafyasında bir aynı ısı çerçevesinde baktığınız zaman aynı paterne sahip, aynı bölgede, coğrafi bölgede Çok tutulan bir scooter. En önemli özelliği tabii ki dediğim gibi biraz önce de rahatça oturmanız ve böyle önde ve dik oturmayıp eğer ayağınızı uzatmak istiyorsanız buradaki mesafeyi de görüyorsunuz. Tabii bacak boyunuza göre gelip mutlaka denemeniz lazım ama 250 cc için çok rahat bir dönüş sağlayan, hemen sola ve sağa çabucak yakabileceğiniz ve geri toparlayabileceğiniz dengesiyle, bütün hemen hemen geniş marjlı bir boy skalasına hitap etmesiyle, özellikle de kısa boyların çok rahat tercih etmesiyle, güzel bir süspansiyon setup'ıyla rakiplerine göre yani ne çok sert ne de yumuşak ve boşluklu bir makine. Tam orta sertlikte, orta konforda bir makine. Eğer kullandıysanız aklınızdan çıkmayacak bir sürüş olduğunu, yani genellikle şöyle tabir ediyorlar kullanıcılar, uzun kullananlar, otobanda genellikle akar. Yani herhangi bir gazda bir boşluk, bir sarsıntı, devirler arası genellikle yumuşak bir şekilde akar. Lineer bir hız, lineer bir ivmelenme gösterir. Yüksek, nispeten yüksek torkuyla, 24 beygir gücüyle 140-150 km hızlara tırmanabilmesiyle, 90-120 km hızlardaki seyir hızında çok rahat seyahat edebilme imkanıyla, güçlü frenajıyla yakından gelip görmenizi tavsiye edeceğimiz farklı renkleri de var. Nardosu var, beyazı var, siyahı var ve bu rengi. İlk partiyi bitirdik. İkinci parti yani bize her ay gelecek. Biz Türkiye'de bu sınıfta oldukça iddialı olacağını ve en çok satan iki scooter'dan bir tanesi olacağını tahmin ediyoruz şimdiden bu satış adetleriyle. Eğer bu içerikleri beğeniyorsanız bir like tuşuna aşağıda basmanızı ve abone olmanızı, bize bu içerikler için teşvik edici olmanızı sizlerden istiyoruz, rica ediyoruz. Daha yakından tanımanız için, diğer modelleriyle görmeniz için, bizim burada daha ayrıntılı bir şekilde ihtiyaçlarınız varsa bunları açıklayabilmemiz için Motobox ekibi sizlere hizmete hem satışıyla hem satış sonrasındaki deneyimiyle ve kalitesiyle iddialı bir şekilde hazır. Sizleri bekliyoruz.